Bugün 11 kapışmayla karşınızdayız. 11 kapışmada 3 oyunumuz var. Engin Baytar ve Batuhn Karadeniz kapışacaklar.
Engin bizim ayaklar çürümüş artık.
Kim kazanacak ben de çok merak ediyorum.
Vallahi çürümüş ya. İnan bana.
Favorim var mı derseniz yok. Sanki böyle Engin daha fit gibi ama bu Batuhan'ın ayaklar raket gibi. Vallahi bilemiyorum. Göreceğiz. Şu anda da oynamaya devam.
En sevdiğim top. Hop.
Oo beyler hayırdır?
Hayır mı? Seni bekliyoruz.
Tamam yapacağız işte.
Al. Yavaş.
<laughs> Evet şimdi anlatıyorum size ne yapacağımızı.
<laughs>
İlk oyunumuz 25 metreden direğe vuracaksınız. Üst direği.
Peki 25'teki mevzu ne?
Abi 25 metredir frikiyi nereden atarsın? 25-30.
Niye?
Ben frikik atmam oğlum.
Yani oradan vurabilecek misin?
Frikik sadece 25 metreden <laughs> kullanılmıyor Hakan'cığım.
Hayır ben 25 metre belirledim ya.
Ha sen belirledin.
Evet. 25 metreden üst direği.
Evet.
Vuran 1-0 öne geçiyor. İkinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyunu açıklamıyorum.
Neden?
Niye?
Geçtiğimizde açıklayacağım.
İçinde kalmasın, büyür. Dışarı at.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Ya ikimiz de direğe vuramadık, ikinci oyuna geçemedik, ne yapacaksın?
Buyurun. Devam edeceksin seriye.
Ha vurana kadar.
Vurana kadar.
Bir kere mi vuracağız?
Engin ikimiz de bu direğe vuramıyorsa ölelim.
Hayır canım, beşer atış.
Ben vuramam.
Ya Engin ya.
Nasıl vuramazsın?
Ben filelerle buluşturmayı seviyorum o yüzden. Bak o da vuramıyor.
Yan direk oluyor mu?
Gördün mü?
Yan direk olur mu?
Yan direk değil, üst direk.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu çimler gözünü seveyim bak. Parasını daha yeni ödedik.
Çaktırma, devam et.
Senin forma çok iyiymiş yalnız 1300.
<laughs> Benim atalarım da Brezilyalı varmış.
Varmış değil mi?
Nereden vuruyoruz kankim direği?
Varmış. Ama kökünü kurutmuşlar.
Baba bak yer şurası. Bak 18. Şurası abi.
Bak mesela bu 18 dediğiniz şey 18 metre değil Hakan'cığım.
Ne peki canım?
Bunun isim olarak buna 18 diyorlar. Ama metre olarak bu 18 değil.
Tamam nasıl yapalım?
Tamam burası iyi, buradan vuralım.
Nasıl yapalım? Şuradan vuralım ya.
Hayır abi tam bak şurası işte.
Ha burası. Burası da
Tamam, tamam seni
Bak
iyi Hakan.
kırmayalım Hakan'cığım, tamam.
orası 3 adım abi işte, tam 3,5 adım dedik ya. 20-25 metre işte.
Tamam Hakan'cığım.
1, 2, 3, 3,5.
Ya seni mi kıracağız gözünü seveyim.
Tamam.
Burası bak tam Oğuz'un hizası.
Topları atın abi.
Seni mi kıracağız? Oradan da vururuz.
3 tane daha top söylemediniz mi?
Ha yetiştiremeyiz o ayrı ama vururuz.
3 tane daha top söylemediniz mi?
Geliyor toplar geliyor. Toplar geliyor. Toplar!
Bir daha.
Şimdi şöyle bir de durum var. Engin'de krampon var.
Çünkü benim numaram bulunur bir numara. Batuhan'ınki bulunmaz bir numara.
Ne alakası var Engin?
<laughs>
Seni kale alıp krampon bile giymedim ama.
Aa.
Ne yapacağım sen Engin, senle dereye vuracağım diye krampon mu giyeceğim? Ben krampon giymeye devam etseydim şu an 5 milyon euroydum. Şu ayaklara bak. Bak markaya da iyi bak ha. Yanlış anlama yani. İyi bak, iyi çek. Yetkililere duyurulur.
Ama bu ayakların daha çok şampiyonluğu var. O zaman bunlar 20 milyon euro ediyor. Demek ki bunlar 20 milyon ediyor.
Nasıl? Kanka bizim arkamızda kimler oynadı?
İşte ben de oynadım arkanda. Zaten ben olmasaydım sen nasıl atacaksın?
Allah belanı versin. Benle oynadın, niye gittin Galatasaray Trabzon'a? Ha benden önce niye gitmiyordun?
Tamam teşekkür ettim ben bunun için. Ama Konya'da sana gol kim attırdı? Takımı ligde tut diye.
Çok gol attırdın bana Engin.
Ya.
Ekmeğini çok yedim diyeceğim ama yalan olacak. Ekmeğini yiyemedik.
<laughs> Aynen.
Hep kulüplerde kaldı paralar.
Başkaları yedi bak. Ekmeği hep başkaları yedi.
Evet.
Hakan sen çekil, senin futbolla bir alakan yok. Sen oraya geç, direği vurursak topları atarsın.
Tamam söz. Başlıyor muyuz?
Başlıyor muyuz? Are you ready?
Aslında senin vurman lazım Hakan. Madem böyle bir şey yapıyorsun senin vurman lazım.
Kaç challenge yapacağız?
Ben vururum ama 100 dolarını alırım ilk vuruşta.
Kaç challenge yapacağız?
Tamam, ilk vuruşta vur, 100 dolarımızı al. Ama vuramazsan.
Kaç challenge yapacağız?
Vuramazsam ben fakirim.
Kaç challenge yapacağız?
3 challenge'ımız var.
Tamam.
5'er şut.
Tamam.
Burada 5 şut çekeceksiniz. Tamam mı?
Yani kaç kere vurduğumuzun bir önemi yok.
Ha bir de şimdi bak şöyle bir şey var ha. Bir defa onu baştan konuşalım. Kazanan ekip.
Kazanan ekip.
Kazanan sadece ekip olacak. İlk 11 ekip.
Yani biz içinde miyiz değil miyiz şu an?
Şimdisin şöyle. Şimdi kim kaybederse o yemeğe götürüyor abi ekibi.
Ha tamam.
Tamam mı?
Tamam.
E tamam da bir şey.
Sen hep götürüyorsun. <laughs>
Tamam.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu challenge'ı yapacaktınız. Önce bir sorsaydınız biz bunu kabul ediyoruz mu etmiyoruz.
Onu edeceksin, ekibe edeceksin.
Getirdiniz bizi, çekin. Her türlü yemeği yiyeceğiz.
Soyunun dediler, soyunduk. Yatın dediler, yattık.
He yatın.
Hayır ama şöyle bir şey.
Her türlü yemeği yiyeceğiz yani.
Her türlü yemeği.
Bir yemeği fazla mı gördünüz?
Bir şey söyleyeceğim.
Yazıklar olsun
Ne?
Kur'an
Engin Baytar be!
Tamam.
çarpsın bak bunun için.
Engin Baytar sana yazıklar
Hadi gel.
Bir saniye bak.
olsun.
Hadi gel. Hadi gel.
Havada 45 derece nem var.
Hadi gel.
Acayip derecede yanıyorum. Ben yemeği ısmarlayayım. Gelin gidelim.
Aynen öyle. Aynen hadi gel. Hiç ya yeme gel gel hiç.
Hayır hayır hayır. Challenge yapılacak abi.
Nasıl hadi diyor be?
Hadi gel. Yo ben ama hadi gelin.
Hayırdır niye? Tırsma mı başladı?
Engin aman cebinden 75 lira çıkar da bir yemek ısmarlarsın ya.
Yo yemeğine dedin.
Sen önceden böyle değildin ya.
Çünkü çok soydu.
Tamam çekilin abi, yarışalım hakkımıza.
Batu önceden böyle değildik. Bizi soydular. Sonuna kadar soydular. Mecbur buraya kadar.
Kardeşim geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sana da çok geçmiş olsun. Ya.
O zaman ilk vuruşu kim yapıyor?
Zaman Batu keşke zamanda böyle.
Aslan kardeşim Vinicius. Aslan Psiko Vinicius. Başlıyoruz o zaman. Hazır mıyız?
Abi önce bende Brezilya forması var.
Önce büyükler.
O yüzden orası başlasın.
Oğlum sen deplasmandasın.
İşte ben deplasmanım, sen ev sahibisin. Sen vuracaksın tabii ki de.
Tamam müsaadenle ben vuruyorum o zaman.
Haydi bakalım.
Vallahi iyi vurdu. Ben o kadar bile vuramam. Ben o kadar bile vuramam. Ben sana söyleyeyim. Direkt. Vallahi direkt.
Yan direk değil oğlum, üst direk dedik.
Aa! Ama direkt dediniz. Oğlum direkt demedi mi?
Engin öyle olsa direkte sadece direğe vurmak olsa mesela ben topu alır vururdum direğe.
Al vur o zaman direğe.
Yan direk değil, üst direk lazım.
Hakan sen direkt vuracaksınız dedin, direğe attım. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Bu yemeği bana kitleyeceksiniz. Tamam tekrar atayım o zaman.
Birer vurduk.
Hakan. O zaman tekrar vurayım Hakan. Bir de sert topu.
Engin hiç çamur yok. İkinci atış ver.
Bu nereliydi?
Dur konsantremi bozma ya.
Nereliydi?
Dur konsantremi bozma.
Nereliydi? Sen Yalovalı mısın? Aa çok iyi. Ay! Ayakçı vurabiliyoruz mu? Hakan bu senin için.
Krampon olsa içeride direkteydi biliyorsun değil mi?
Bu senin için Hakan.
Kramponsuzluktan oldu.
Engin seninki yavaş yavaş kalkıyor herhalde kardeşim. Yavaş yavaş yukarı doğru.
Oğlum ben öyle hemen kaldırmayı sevmiyorum Batuhan.
Şimdi iki tur denemeydi.
Şunları çekmiyorsun Mami, şunları çekmiyorsun.
Şimdi koyuyorum çocuğu, iyi izleyin. Bak çocuğu bir koyuyorum şimdi, iyi izle.
Ondan sonra insanlar senin yüzünden bana yeteneksiz diyor.
Dan drank diyecek. Bak sese bak.
Şuna bak diyor.
Drank.
Şunları çeksen. Hayır, devam. Hak yemek.
Bir dakika S-400'ü B-400'ü kurayım.
Ben hakkımı devredebilir miyim hakkımı? Ben Galatasaraylı'ya devretmek istiyorum abi. Aa, ay. Hakan senin için ayak içi sert vuracağım. Yalnız benim kasığım ağrımaya başladı ya. Çok sert.
Vur.
Kasığım ağrımaya başladı.
Bir şey olmaz, vur.
Bak ayak içi Batu. <laughs> Dökülüyorum. <laughs> Hakan bana öyle bir top vermişsiniz ki gülle gibi. Kasığım ağrıdı, 3 tane vurdum.
Arkadaşlar Engin ağladı diye 4 tane 2 tane daha top aldım. <laughs> Sadece bana masraf olsun diye habire bir şeyler aldırıp duruyor. Lanet bir herif bu.
<laughs>
Kramponu da ben aldım. Ya bu direkt ince ya. Değmedi mi lan o?
Hakan. Şununla vuracağım Hakan. Kaleyi şey yapamıyorum biliyor musun? Arka taraf.
Sen futbol oynadın mı daha önce?
Ya birader arka taraf nasıl biliyor musun?
Ha, meşgul oldun mu futbol işiyle daha önce?
Vertigom var, vertigom.
Neyin var?
İlacımı <laughs> almadım, vertigom. Vertigom var, başım dönüyor. İç kulak tansiyonu.
Hayatımda böyle temiz bir yalan görmedim ben.
<laughs> Yo vallahi gerçekten iç kulak tansiyonu var ya. Vertigom var. Yalan niye söyleyeyim oğlum? Ama şu arka taraf beni ne yapıyor biliyor musun? Böyle kale direkleri sanki arkaya doğru değil mi Mami? Sen de öyle görmüyor musun?
Yok abi.
Sen oraya bakmıyorsun çünkü bana baktığın için görmüyorsun şu an. Abi bu kale bana niye böyle şey oldu lan? Direkleri ben görmüyorum. Dur bakayım.
Amına koyayım ben 4 tane nasıl vuramadım hala anlamıyorum ya.
Son vuruş mu?
Çok ilginç.
3 tane, kaç tane vurduk Mami? 4 tane mi vurduk?
Aa bu top sayılmaz.
Neden? Neden?
Bu top benim topum değil, ben hafif topa vuruyordum diye ben öyle.
Neden? Az önce ben direğe vurdum sayıldı, bu sayılmıyor öyle mi?
Ay vallahi bu sayılmaz. Bu sayılmaz. O şunu atar mısın öndekini?
Hakan hadi bakalım.
Hayır o topa, hayır o top ağır. Yanlış topa vurdum.
Evet VAR'a gidiyoruz. VAR'a gidiyoruz.
Yanlış topa vurdum. Hayır vallahi sayılmaz.
Bakalım VAR ne diyecek? Hadi.
Vallahi yok, var devreye girdi. Ayhan, Ayhan var devreye girsin.
Bak ne? Anlamadım.
Ayhan, Ayhan.
Ne oldu?
Az önce direğe vurdum, saymadı.
Ben saymam.
Tekrar da ettirmedi.
Ya bir saniye, bir saniye Engin. Batuhan vuruş tekrarlayacak. Bir dakika dinle.
Evet.
İki kere vuracaksın. Senin hakkın.
Yok ya, şimdi öyle oldu, öyle mi? Tabii şimdi öyle oldu.
Senin de hakkını yemiyorum.
O geçti. Ama geçti. İlk şuttu daha o. Geçti. 3 tane daha vurduk. Şimdi Batuhan'a torpil geçeceksin diye bana şey.
Tamam vur amına koyayım, vur ya vur.
Hayır hayır. Ben bunu direkt sayıyorum. Ben bunu direkt sayıyorum. Tamam mı? Ben bunu direkt sayıyorum. Hayır, ben bunu direkt sayıyorum.
Arkadaşta vertigo var, dikkat edelim.
<laughs> Şu topu şuradan çekin. Zaten göremiyorum. Tamam, ben bunu direkt sayıyorum.
Son vuruşun Engin.
Ben bunu direkt sayıyorum. Belli Brezilyalıları sevmiyor herhalde.
Vur Engin.
Batu, oğlum acayip.
Arjantinli çıktı bu.
Top çok sert abi.
Geri git.
Sabahtan beri bununla vuruyorum.
Engin ya.
Kalkmıyor top. Aferin sana.
Seninle uğraşıyorum burada ya.
Aferin Batu. <laughs>
Burada kimlerle uğraşıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim.
Seni vuralım bak.
Yeteneklerimize ihanet ettik diye de bu kadar da üstümüze gelinmez ki. İlla çatala mı vurayım Oğuz ya?
Abi top kalkmıyor.
İlk turda
O kadar sert ki Mami, bana verdikleri top gülle gibi.
Ya.
Batuhan balonla vuruyor.
Engin nasıl beraberlik var?
Plastik topla. Ama bak şunu herkese yapmam, haberin olsun.
Sen ne anlatıyorsun oğlum? Ne diyor lan bu?
Adam kayırma mı var? Adam kayırma tabii ki var.
Ha?
Üzerimdeki formadan dolayı ırkçılık <laughs> hissediyorum şu an.
Oğlum çocuk vuramıyor diye ben üstüne gitmemek adına vurmadım lan.
Şu an bana yapılan bir ırkçılık var.
Gel gel, ayıp.
Hakan, bu kadar belli etme ırkçı olduğunu. Tamam, formayı çıkartırız. Biz de Türk'üz elhamdülillah.
Tamam.
Yani.
Şu anda 5'te 0 yaptınız ikiniz.
Bunlar hala oynuyor mu?
Onun son vuruşunu saymıyorum.
Utanma da yok ya bu Hakan'da.
Ya saydım, ben onu direkt saydım. Önemli değil. Ben onu saydım. Ama böyle bir VAR kararı yok. İlk topu saymıyorsun.
Abi zaten bak
5. şuta gelmişiz, sana da bir hak vereyim. Öyle bir şey var mı ya?
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Zaten geldiniz ağzımın içinden vuruyorsunuz.
Şu topu alayım.
Geriden vurmanız gerekirken. Tamam mı?
Nerede?
Nereye? Ben geriden vuruyoruz, buradan vuruyoruz.
Fark etmedi mi? Yetişemiyoruz <laughs> oraya kadar. Yaklaş.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Ne olsun istiyorsunuz ya?
Bir saniye, bir saniye.
Ne olsun istiyorsunuz?
Şimdi artık son. Eğer atamazsanız son vuruşlarda kale yok, kaleye ben geçeceğim.
Bütün challenge bitiyor.
Penaltı atacağız. Veyahut da ben vurayım istiyorsanız ben vurayım yani direği.
Tamam, sen vur. Çekil Mami.
Ulan bunun değmesi
Abi bana
Ben o direği vururum yani.
lazım Oğuz be. Çok kötü oldu.
sabahtan beri o topla vuruyorum ha.
Abi vurma. Adam top seçti kendine.
Tamam da tamam, fark etmez. Gerçi bunlar da kötü. Bunların havası inik.
Engin ne yapalım?
Baksana.
Engin bak bunu senin için vuruyorum, tamam mı?
Abi. Balon gibi.
Bak Engin.
Bir tane ben vururken beni çeker misin ya?
Şu arkadaş vururken bir çeker misiniz?
Hakan ben buradan vurursam
Heh, challenge biter mi?
challenge biter mi?
Sen oradan vur. Challenge biter. Üstüne tüm ekibe yemeği ben ısmarlarım. Sen oradan vur. Gerçekten gel bana vur ya.
Ne olur bir tane daha atsana, bir tane daha at.
Oğlum kalkmıyor.
Oğlum bu top kalkmıyor oğlum.
Oğlum sabahtan beri diyorum ya, bundan vuruyorum. Bak. Ya kası ağrıdı sabahtan beri. Ya hile var. Gördün mü Mami?
Bu adam sabahtan beri o topla vuruyor.
Ya gördün mü Mami? Cüsse olarak da benden daha kalın, o bile kaldıramıyor. Bak Batu, ben en azından o topla yavaş yavaş kaldırıyordum.
Cüsse olarak büyük olan zor kaldırır zaten topu.
<laughs>
Niye? Çünkü topun dibine giremiyorum.
Hadi bakalım.
He, ne oldu Hakan? Ya bak ırkçılığı gördün mü? Adalet böyle bir şey işte.
Çok moralim bozuldu ya. O şeyi atsana şampiyonu.
Ya ırkçılık yaptınız. Ver o topu bana, ver şimdi. Hayır şunu bir verir misin?
Şampiyonlar Ligi'ne at.
Evet. Sabahtan beri Batu'nun vurduğu top.
Ver onu.
Dur bir saniye. Batu'nun vurduğu top. Bir de ben bir deneyeyim bununla.
Ver bakayım onu. Şuradan vurayım da konu bitti diyeriz, anladın mı?
Değil mi Hakan'cığım? Hakan'cığım.
Kameralar online değil mi Ayhan?
Bir de ben deneyeyim.
Şuradan vurayım da çenelerini kapatsınlar Ayhan.
Bak. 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 Gördün mü?
Engin al, bu da benden sana.
Ya. Ya.
Bu top çok inikmiş ya.
Sabahtan beri benim vurduğum topla vurdunuz, kasığınız ağrıdı.
Şunu versene.
Bana onunla bak. Bu topla vurunca nasıl koyuyorum? Engin abi.
Ben bastım biliyorsun. Yani konuya girmeye gerek yok ha. 700 tane topu vurdu, ağlıyor oradan hala.
Gördün mü Mami?
Bayıltacağım onu şimdi ya.
Ama işte böyle işte. Sen doğruları söylersin, tamam mı?
Bir dahaki challenge'da onu bayıltacağım.
Bak bu hayatın gerçeği. Sen doğruları söylersin açık açık ama her zaman kaybeden olursun. Ha finalde kazanırsın ama hayatından çok şey gitmiş olur. Bir daha geri getiremeyeceğim bir sürü şeyler olur.
Engin direği vurdun oğlum.
O süreç içerisinde kimler kazanır?
Felsefe kitabı yazmadın. Ne anlatıyorsun Engin?
Seni yalancı durumuna düşürenler, senin üstüne oynayan kişiler, anladın mı?
He? Oğlum bu direği vurdu. Bu ne anlatıyorsun? Felsefe kitabı mı yazdı lan bu?
Senin bu iyi niyetini kullanan kişiler o dönemi muazzam geçirir.
Pardon ya Einstein.
Finalde ne olur? Onlar yalancı şey olur ama iş işten geçmiş olur.
Son.
O olan sana olur, iş işten geçmiş olur. Onlar da beyefendi diye dolaşırlar.
Ya Engin sen benim rakibim olabilir misin ya?
Buyur canım benim.
Engin benim rakibim Türk Hava Yolları ya.
Bu oyun kesinlikle benim kariyerimin bir özeti. Aslında bende olması gereken şey ondaydı.
Oğlum bu top balon koyayım ya. Bu topla vurulmaz.
Top, anladın mı?
Ne yapıyoruz?
Bana sert topu verdiler. Yani ha onda da aynı top olması lazım.
Hadi.
Doğru. Şöyle bir şey var Mami. Şimdi adaletli olmak için önce ne yaparsın? Topu eşit verirsin. Değil mi? Sonuçta o da yetenekli. Bizim de az çok yeteneğimiz var.
Bunu var ya Batum'da kimse tutamaz bu topu.
Ama şurada topa vuracağız. Sert topu gülle gibi vermiş ama top zaten kalkmıyor. Sabahtan beri diyorum ki bu top sert, bana diğer topu yok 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 diyorlar. Burada bir iletişimdeyiz ha. Şu Hakan'ı vurmak istiyorum ya. Mami. Hakan vurur muyum seni? Bak gördün mü yine kötü top. Neyse o konuyu sonra konuşuruz. Ama benim hayatımın özeti böyleydi işte. Doğruları söyle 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 söyle. Kimsenin umurunda olmaz. Oyun biter. Ondan sonra derler ki sen haklıymışsın. Oyun bittikten sonra ben haklı olsam ne olur, olmasam ne olur? İş işten geçmiş. O yılları kim geri verecek bana? He? O veyahut da o yıllarımı yiyen kişiler benim gibi eziyet çekecek mi yıllardır? Çekmeyecek. Keyfini sürdü, halen de sürüyor. Yapacak bir şey yok. Ama Allah büyük. Bak nasıl hemen <laughs> gördün mü? Nasıl koydum az önce?
Ne? Engin 30, 38 tane topa vurdun kanka.
30.
Hah.
Abi
Arkadaşlar.
Şimdi ilk oyunu Batuhn Karadeniz 1-0.
Aklı başına sonradan geldi, ondan mı diyor?
İlk oyunu Batuhn Karadeniz 1-0 kazandı.
Ne?
Ne mi?
Abi sen dedin direkt diye ben orada.
Senin hiç utanma.
Ha tamam yok ben şey...
Bir şey söyleyeceğim.
Doğru.
Hiç utanmıyorsun da.
Doğru haklısın haklısın.
Evet tamam.
Batuhan kazandı doğru.
Evet.
Batuhan 1-0 kazandı.
Tamam bunu da ben kabul ediyorum, Batuhan <laughs> kazandı bunu da.
Elleri ben orada.
<laughs>
Ondan sonra şimdiki oyunumuz ama 3 aşamalı.
Buradan kaleye çevireceğiz zaten. 3 aşama mı?
Evet.
Nasıl?
Nasıl? Havadan vuramayız.
Ha buradan sonra
Hakan o işlere hiç girme.
Hayır,
yaklaşacağız.
Heh, tamam.
Anladım.
yaklaşacaksın çizgiyle. Üçer tane.
Tamam.
Tamam okey.
Zor, sıkıntı.
Üçer tane mi? Tamam ilk üç taneyi ben vuruyorum kardeşim o zaman.
Ondan sonra tamam, okey, dur öyle.
Ha,
Yok Engin ilk üçü sen başla. Dedim ben başladım.
hayır şöyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi burada.
Şimdi şöyle Engin Baytar burada avantajlı.
Heh.
Evet.
Niye?
Çünkü sen sağ ayaksın, bunda her iki ayakta var.
Evet.
E tamam
Anladın mı?
Evet.
fark eder mi? Niye avantajı da?
Oğlum benim sağ ayağım eşittir Engin'in kafası ve iki ayağı. Manyak mısın sen? Şu sağ ayağı, şu sağ ayağa bir bak.
Şimdi Engin ne demekse Engin çift başlı mı diyorsun, anlamadım ki.
Engin çok yetenekli demek.
Yok ejderha.
Tamam da şu an burada benim avantajım sol ayak nasıl olabilir? Böyle mi atacağım ben sol ayağımla?
He nasıl atacak bu adam?
Buradan
Sen sol ayak değilsin ki, ikisi de var sende.
Sağla vuracak.
tamam ikisi de var da burada avantaj zaten sağ ayak.
Tamam.
Sol ayak değil.
Tamam kardeşim buyurun. 3 top Engin vuruyor, 3 top ben vuruyorum.
Ha oradan vursak ha. Hakan oradan vursak tamam haklısın. Vur kafayı.
1'de 0. Devam edelim oraya Engin.
Heh.
Elendik. 3'te 3.
Al.
2'de 0.
<laughs> Abi yapacak bir şey yok. Al. Haydi.
Sen ne rezil bir adamsın ya.
Bunları niye yapıyorum biliyor musun? Bak challenge'ın başından dediler ki yok işte bir yemek ısmarlamıyorsun, cimrisin falan diye. Yemin ediyorum sırf ondan böyle kötü vuruyorum.
Açılayım mı? Açılmadan mı atayım?
Haberin olsun Oğuz.
Şöyle mi atayım? Çok mu yorulurum öyle?
Sırf bundan kötü vuruyorum. Sırf yemeği kabullendim bak direğe vurmadı onu bile saydım.
Nasıl girecek söyle mi sokayım?
Yani.
Şöyle bir yağlayayım da.
Oğlum az önce direğe vursaydın ya lan. <laughs>
Gördünüz mü? Ha?
Ben zaten kabullendim. Yemeği ödemek istediğim için bu kadar kötü vuruyorum. Ben hayatta bu kadar kötü vuruyorum ki ayakkabısı var ayağımda görüyorsun. Giymem ben Adidasçıyım.
Öndekini de bitireceğim işi. Şimdi tırsın biraz.
Sana bir şey diyeyim mi? Ayakkabım olsaydı bir tane bile kaç. Bak Batuhan'ı görüyor musun?
Son vuruş. Çok rahat, çok profesyonel. Orkestra şefi. Oy! Oy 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 oy.
Challenge'ı 2-0 önde tamamlıyor. <laughs> İki challenge'ı da önde bitirdi. Batuhn Karadeniz.
Şortum da dar olsun biraz.
Yalnız.
Benim baş müsebbibi sensin abi.
Ne?
Bu zemini bozan adam sensin.
Bravo Ayhan!
Ben mi bozdum? Ama onun ayağı daha büyük ya. Baksana kramponsuz.
İki kere gördüm abi, böyle kramponu şak koydun zemine.
He. Ama mecburdum orada çünkü o top başka türlü girmez. Düz atsan girmez. Mecbur dibine gireceksin.
Gösterebilirim yani, yerleri biliyorum. Öyle söyleyeyim sana.
Yo, ben de zaten farkındayım. Bir iki yeri kazdım. Kazdım. Ama mecburdum. Bilerek yapmadım yani. Özür diliyorum.
Başla Engin. Çizgi orada mı? Sende mi? Başla.
He? Çok mu sert? Sana bir şey diyeyim mi? Çok yavaş bile vurdum. Baksana. Çok yavaş bile vurdum.
Mahvolduk.
Niye?
Mahvolduk, iyi vurdu.
Kazandı.
İyi mi? Manyak mısın sen? Oğlum nerede o biliyor musun? Yuvarlak var ya orta saha.
Çok iyi vurdu, mahvolduk.
Kazandı.
Oğlum orta sahanın yuvarlağı.
İyi vurdun Engin, tamam da ya.
Vallahi orta... Bak daha iyisini vuracak. Bak görürsün.
Engin abi iyi vuruyor.
Engin çok iyi vuruyorsun.
Ben iyi vururum.
Engin uzun zamandır vurmuyorsun galiba.
Beni rahat bırakırsanız, ben daha iyi vururum da rahat bırakmıyorsunuz.
İyi vurdun.
Batuhan vuruyor.
Aa bak bu daha iyiydi. Bak çok daha iyiydi. Diyor işte.
Bak
Engin'e biraz şey yap.
Sonucu gösterebilir miyiz? Gel sonuca gidelim.
Bu da.
Tamam, El birliğiyle ne
Bu da topuna hava koymuyor diyenlere gelsin.
hileyle, hurdayla yine
Baba.
Topu nerede durdurmuşsun?
hayır, Türkiye varını burada da kullandılar.
Lütfen topa bakmamız lazım yani.
Bakalım nerede durmuş?
Türkiye varı burada da devreye girdi.
Önce Engin abiye bakalım.
Helal olsun.
Engin'in top nerede?
bileğinin hakkıyla.
Engin abinin top.
Abi bunlarda ne var biliyor musun? Irkçılık var. Sevmiyorlar bunlar. Brezilya formasını o yüzden giydirdiler bana.
Engin kardeşim sen topu Caddebostan'daki Migros'a vurmuşsun.
Çünkü niye? Rahat ırkçılık yapabilmek için.
Bu mu Engin'in topu?
Hani Türkiye düşmanlık yapmıyoruz.
Adam, ben dün de söyledim.
He.
Benim favorim Batuhan dedim.
Kendi topuna da bakalım mı?
He.
Sana inanmıyorum.
Nerede durmuş?
Nerede?
Açık ve net söyleyeyim.
Tamam.
Çizgidedir benimki, nerede olacak?
Tamam, çok güzel. Ben de sana inanmıyorum.
Ama Batuhan
Ben de sana inanmıyorum. Çok açık ve net söyleyeyim, ben de sana inanmıyorum.
Evet, 8 aydır topa vurmadığımdan dolayı biraz ritimlerim kaymış olabiliyor ama gayet.
kardeşim. Nerede tutmuşsun topu ya?
Değil mi?
Her oyunda yendin. Ekstra oyunlar çıkardık. Bir tanesinde yener diye düşündüm ama o da olmadı.
Olmuyor değil mi?